Bilmem sizler de bazen böyle duygular taşır mısınız? Birdenbire yaşadığınız dünyayı yeni görmüş gibi oldunuz mu hiç? Nebahat Uğurlugil sevincinden uçuyor bu sabah. <laughs> Eskilerin dediği gibi Allah hayırlara tebdil eylesin diyelim ve şair Fethi Giray bu duyguları nasıl dizelere dökmüş görelim. Deli gibiyim şu masmavi göğün altında. Ne yapacağımı şaşırdım. Öylesine güzel ki dünya.
Gitti, o dönmeyecek. Uzun yıllar geçse bile yaşarım hayaliyle. Pam pam, kemanımla ona bir ses verebilseydim eğer. Bu sesimle ona ersem.
Aman efendim aman, bülbüller mi şakıyor, peri kızları mı şarkı söylüyor?
<laughs> Kargalar desene şuna Salim.
<laughs> Allah neşeni daim etsin canım.
Cümlemizi, cümlemizi.
<laughs> Vallahi sabah sabah içim açıldı. Ne güzel. Hasret kalmışım. Eskiden sık sık şarkılar söylerdin değil mi?
Ah Salimcim, ah Salimcim, ses mi kaldı artık bende? <laughs> Bu sabah çok keyifliyim de ondan.
Hayrola?
Benim Sabih Bey adında böyle çok kibar beyefendi bir müşterim var da...
He.
Dün e, nereden görmüş duymuşsa o kendisi ne zamanda bir Amerikan yazıhanesi istiyordu. Yeniköy'de bir evde müzayede yapılacağını haber verdi bana.
Orada var mıymış o yazıhanede?
Varmış. Gittim ben işte müzayedeye, arttırdım biraz.
Ha.
Biraz daha arttırdım, üstümde kaldı. Aldım dükkana geldim. Ah bugün dükkana gelip de yazıhaneyi orada görünce ne sevinecek ne sevinecek adamcağız kim bilir.
E madem o kadar meraklıymış da niye kendisi gidip katılmıyor müzayedeye?
Kalbi varmış. Gidersem o heyecana dayanamam, tıkanır kalırım diye korkuyorum dedi bana.
Ha. İyi becermişsin doğrusu. Hep duyarım oralara öyle kurtlar gelirmiş ki, değil mi?
Ay ben de çok korktum Salim, öyle deme. Ama Allah'tan Sabih Bey açık kart vermişti bana.
Ne demek o?
Önce dedi, değersiz bir kişiye talip olun, arttırın ki dikkat çekmeyin dedi. Sıra yazıhaneye gelince de isteksiz isteksiz yavaş yavaş arttırın dedi.
Ha, peki sonra?
Sonra işte müzayede dört milyondan başladı galiba. Esnaf benimle altı buçuğa kadar yarıştı.
Oo, iyi para.
Ne biçim yazıhaneymiş bu?
Amerikan tipi diyorlar ama ben gördüm dün, iyice de baktım. bin dokuz yüz yirmilerde falan İngiltere'de yapılmış bir şey. Öyle antika mantika da değil. Ama meraklıları var hala demek ki.
Peki sonra? Müzayedeyi anlatıyordun.
Sonra işte ben birdenbire yedi buçuk milyon deyince salon bir tıs oldu. Arttıran da olmadı. Olmayınca satıcısı bana bırakmak zorunda kaldı tabii.
Peki Sabih Bey bu rakamı fazla bulur da almaktan vazgeçerse sen paranı boşuna bağlamış olmayacak mısın?
Aman Salim, sen de beni iyice acemi yaptın artık. Sabih Bey bana açık kart vermişti. Korkmayın, on milyona kadar çıkabilirsiniz demişti.
Vay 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 vay. Ne pahalı meraklar bunlar.
Ya ya.
Neciymiş bu Sabih Bey?
Rantiye galiba.
Hadi baba.
Ha.
Yani iradıyla geçiniyormuş.
Kimmiş bu miras yedi?
Benim bir müşterimden söz ediyoruz da.
Anneciğim de artık önemli bir iş kadını olup çıktı baba.
Aa, <laughs> İşin en komik tarafı da ne oldu biliyor musun Salim? Müzayede bitip de ben köşkten ayrılınca esnaftan iki kişi geldi yanıma. Ah dediler, Nebahat Hanım, Nebahat Hanım siz ne yaptınız? Bu yazıhaneyi beş milyona bile satamazsınız siz, hem de kim bilir ne zamana. Paranızı bankaya yatırsaydınız daha fazla faiz alırdınız dediler.
Yalan da değil.
Vay vay vay.
Nasıl bir yazıhaneymiş bu böyle?
Şimdi anlatamam canım, akşama akşama hepiniz toplandığı zaman. Aynı hikayeyi, aynı filmi on defa anlatmaktan yoruluyorum. Dadı, dadıcığım Allah'a ısmarladık canım. Geç kaldık canım, hadi.
Hadi Allah'a ısmarladık bacı.
İyi günler Caniko.
Gel gel.
İyi günler efendim.
Ah Sabih Beyciğim, hoş geldiniz. Nasılsınız efendim?
E, siz görüşmeyeli nasılsınız sultanım efendim?
Çok iyiyim, ben çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Buyurun Sabih Bey, oturun.
Sağ olun efendim.
İyi ki geldiniz efendim, çünkü size bir sürprizim var.
Ama yoksa...
Heyecanlanmayın. Oturun, kapayın gözlerinizi.
Ha, <laughs> peki efendim, kapatın.
Kapayın, kapayın. Ben açın deyinceye kadar da açmayın ama olmaz mı?
Hayır, hayır. <laughs>
Evet, açın şimdi. Bakın.
Ama ne görüyorum? Rüya mı bu yoksa?
Beğendiniz mi? Ha?
Ay, alabildiniz demek. İnanamıyorum efendim.
İnanın aldım işte, bakın burada.
O kurtlardan biri alıp kapatacak diye ödüm patlıyordu.
Nasıl?
Fevkalade, harikulade, aliyulala efendim.
Ha?
Ey kudreti kuvveti büyük Allah'ım. Bu kadar seneden sonra sana kavuşmak, seni okşamak. Bravolar, bravolar efendim. Biriniz elinizi öpeyim.
Ama estağfurullah, estağfurullah Sabih Beyciğim, vazifemiz. Güle güle kullanın.
Ne demek efendim? Eksik olmayınız, var olunuz efendim. Aman canım, ah güzelim. Kim bilir neler gördün, neler geçirdin sen. Çekmecelerinde, gözlerinde tatlı acı, Ne hatıralar gizlidir senin kim bilir. Buram buram yaşanmışlık kokuyorsun sen. Her santiminde bir başka hatıra yaşıyor seni.
<laughs> E, bilin bakalım kaça aldım Sabih Bey?
Bilmem, bilmem.
Tahmin edin, tahmin edin.
Oh, ona kadar çıktı mı yoksa keratalar?
Onlar beşteyken ben birden yedi buçuğa sıçrayınca öyle kala kaldılar.
Oh, hiçbir şey. Hiçbir şey değil.
Sahi mi diyorsunuz?
Yedi buçuk milyon mu? Bir şey değil efendim.
Ah iyi öyleyse, çok iyi öyleyse.
Bir şey değil. Hmm. E, siz ne almayı düşünüyorsunuz efendim?
Vallahi ne desem bilmem ki. Sabih Bey rica etsem, onu siz takdir etseniz. O kadar iyi müşterimsiniz ki bir ay içinde benden altı parça eşya satın aldınız.
İş başka, dostluk başka hanımefendiciğim. Sizin bu nezaketinizi, kibarlığınızı kötüye kullanırsam önce kendimi affetmem efendim.
Vallahi ne diyeyim bilmem ki şimdi.
Değil efendim, değil. Ne söylerseniz kabulüm. Çünkü yıllardan beri böyle bir yazıhanenin hayaliyle yaşıyordum efendim. Rahmetli pederimin de buna benzer bir yazıhanesi vardı. Çocukluğumda kepengiyle, çekmeceleriyle oynardım. Sonra Göztepe'deki köşkle birlikte yanıp kül olduydu. İşte o gün bugün onun hasretiyle yanıyordum efendim.
Canlılar gibi eşyanın da nesli tükeniyor demek ki.
İşin yoktu değil mi Bülent? Ama bunları telefonda anlatmam hiç kolay değildi.
İşim olsaydı da bırakır gelirdim davetine.
Umarım anlarsın beni. Bak Bülent, bacım bayramda ağzından bir şeyler kaçırmış.
Evet.
Yani söz kesme, nişan filan.
Evet.
Şaşırmadın mı?
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Hem şaşırdım hem sevindim.
Öyle mi?
Öyle.
Ama böyle bir durumda bizim düşeceğimiz durumu da düşünmen gerekmez miydi?
Böyle bir şey düşünmedim.
Düşünebilirdin ama. Kimsenin gıyabında karar vermeyeceğimizi tahmin edersin. Ailece çok zor bir durumda kalırdık. Hele ben.
Kapatalım öyleyse.
Yo hayır, açıklığa kavuşturalım. Bak Bülent, bacım çok yaşlandı. Biz onu kınamıyoruz. Hem çok düş kırıklığına uğradı, hem de çok yaşlandı. Onun için buluşmak istedim.
Yoksa
Hayır, e, yanlış anlaşılma olmasın. Arkadaşlığımız, dostluğumuzla bir ilişkisi yok bunun.
üzülme Türkan. Uğurlugiller hakkında zaten böyle düşünüyorum. Ne sen hiçbir şey yokken ailene bir şeyler anlatacak insansın, ne de ben böyle bir durumda umuda kapılacak kadar hayalperest.
Teşekkür ederim.
Evet efendim, evet. Şimdi anlıyorum bu tür eşyaya düşkünlüğünüzün nedenini. Ee, anılar kutsaldır derler değil mi?
Değerini bilene, anlayana efendim.
Oralara kadar zahmet etmeniz, kim bilir ne çekişmeler bahasına alıp getirmeniz dünyalara değer hanımefendiciğim. E, ne takdim edeyim, lütfen söyleyiniz efendim.
Vallahi efendim ne diyeyim şimdi ben bilmem ki.
Deyiniz efendim, lütfen efendim.
Efendim benim amacım sizi sevindirmekti. Ha, bu da bana büyük bir haz verdi, inanın.
Asıl ben bayram çocukları gibi sevindim, vallahi inanınız.
Ne güzel. Sizin mutluluğunuz beni de öyle mutlu etti ki.
Efendim, derhal bir çek yazayım efendim.
Çok teşekkür ederim efendim. E, hemen almak ister miydiniz yoksa pazartesi mi alacaksınız?
Yarın açık değil misiniz efendim?
Ee, hayır, cumartesi günleri çalışmıyoruz efendim.
Öyleyse derhal. E, tanıdığınız bir nakliyeci vardı, bir zahmet telefon etseniz efendim.
Estağfurullah tabii, hemen telefon ederim. Nereye gidecekti efendim?
Nişantaşı'na efendim, sizde adresim yok muydu? Derhal efendim kartımı takdim edeyim. Buyurunuz efendim.
Çok teşekkür ederim efendim.
Pazartesiye kadar bekleyemedim, kusura bakmayın. Çünkü sevgilime kavuşmuş gibi oldum. Eğer onu hemen şimdi alıp götürmezsem pazartesiye kadar gözüme uyku girmez, inanınız. Çünkü o benim canım, babam, gençliğim, her şeyim.
Ne dedi bacı, ne dedi? İyice anlatsana şunu bana.
Aman anlatıyorum be indi be. Herkese teker teker anlatıyorum. Kimseye derdimi anlatamıyorum ki. Herkes kendi havasında.
E, annem ne diyor peki?
Kim Nebahat mı?
Ha.
Aman bırak Allah'ı sen bilmez misin annen huyunu? Oyalayıp duruyor işte.
E bana anlat öyleyse.
Efendim Mısır'a gitmesi gerekiyormuş. Bu İskenderun mu ne işte?
İskenderiye olmasın?
İskenderiye, o ne?
Ha.
İskenderiye. Ben oldum orası karıştırırım onları birbirine.
E, geminin seferi mi varmış?
Evet efendim. Acentayla kontratosu vermiş. Gitmezse ceza yermiş efendim.
İyi ya bacı, gider gelir gene.
Ee, bu sefer giderse bir daha zor gelir.
Bayramda nasıl geldi?
Geldi. Dokuz ay beklettikten sonra lütfetti geldi efendim. İstanbul'a bir uğramış gemisi. Buradan yük alacakmış da İskenderun'a, İskenderiye'ye götürecekmiş.
Sonra da gene İstanbul'a değil mi?
Heh, işte orası belli değil evladım. Davut demişler ona, Davut. Onun anası da babası da çoluğu çocuğu da hepsi deniz evladım. Deniz dedi mi kuduruyor adam, hadi manyak. Yarın kalkar gelir Arabistan'dan, hadi ertesi gün Pandispanya'ya. Pandispanya'dan gelir, hadi verilir Hindistan'a. Adam adam değil, Arabistan turnası mübarek.
Aldırma, tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer kürkçü dükkanı bacı.
Orası doğru da, tabii dükkan yerinde kalırsa.
Oo Türkan Hanım, sen mutfağın yolunu bilir miydin ha?
Cumartesi pazar günleri bilirim efendim. Aklımı karıştırma, kek yapıyorum.
Kitaba bakarak mı yapıyorsun?
Evet.
Benim bir arkadaşım vardı, kitaba bakarak köpeğini ameliyat etmeye kalkmıştı ama hayvancağız elinde kaldı.
Yani sen şimdi ben bunu yapamaz mıyım diyorsun?
Kitaba bakılarak yapılan kekten, kitaba bakılarak yapılan ameliyattan hayır gelmez diyorum.
E ne yapalım? Ben hem öğrenciyim hem de çalışıyorum.
Hmm. Evlenince kocana da böyle mi diyeceksin yemeklerin tatsız tuzsuz ve berbat olunca ha?
Hele sen bu evden ayrıl, o zaman görürsün. İnci abla bütün yemekleri sana pişirtir.
<laughs>
Bakalım reklam metni yazmaya benzer mi?
Ya annenizi gören var mı?
Yo.
Hayrola baba?
Bir adam telefon etti. Anneni aradı. Sesi pek telaşlıydı.
Ne istiyormuş?
Bilmem. Çok önemli, çok önemli dedi. Başka laf alamadım ağzından.
Aa.
Hoppala, kimmiş neciymiş söylemedi mi?
Hayır. Yalnız evin adresini aldı. Ben birazdan orada olurum dedi.
Hemen annemi bulalım. Bahçede olabilir.
Evet.
Dükkanla ilgili bir şey mi acaba?
Bilmiyorum herhalde. Herhalde.
O zaman siz bahçeye bakın, ben de yukarı bakayım.
Olur.
Tamam. Şu garip şeyi de çöpe döküver, bir de midemizi bozmayalım değil mi?
Hayır!
Allah Allah. Allah Allah, kim olabilir? Adını falan da söylemedi demek ha?
Sence kim olabilir?
Ya bilmiyorum ki Salimciğim, aklıma hiç kimse gelmiyor. Dün ben ne yaptım anlattım ya işte. E, müzayedeye gittim. Oh, Amerikan tipi yazıhaneyi aldım, getirdim. Sonra Sabih Bey geldi. Sabih Bey'e sattım. Başka kimseyle bir ilişkim olmadı.
Sabih Bey olmasın?
Yok canım. Sabih Bey olsa kendini tanıtmaz mıydı telefonda Salimciğim?
Doğru.
Yani gayet kibar beyefendi bir adam. Sonra Sabih Bey'in benimle görüşülecek o kadar önemli, acil ne işi olabilir ki?
Hı.
Doğrusu şimdi ben de çok merak ettim. İnci ne olabilir dersin?
Ödemede falan bir yanlışlık olmasın anne.
Ay yok canım, ne yanlışlığı olacak? Geldi yazıhaneyi gördü. Sevine sevine etekleri zil çala çala çekini imzaladı gitti.
Peki çeki tahsil ettin mi?
Yok, dün akşamüstü beşte gelmişti. Bugün cumartesi. Ne zaman tahsil edeceğim? Artık pazartesiye.
Geldi galiba. Bakalım neyin nesi kimin fesiymiş. Ne istiyormuş bu kadar acele?
Hayır, benimle de yalnız görüşmek istediğini söylemiş değil mi sana?
Öyle dedi telefonda. Ama seni yalnız mı bırakacağız şimdi burada yani?
E ne olacak canım sen?
Ne, ne olacak baba, biz buradayız zaten.
Ha?
İnci kalır anne sen ha?
Tabii tabii kalsın canım.
Hayır. Ben meraktan ölürüm dışarıda şimdi.
İnci iyi avukattır, merak etme gel.
Hay Allah, hay Allah. İnşallah pürüzlü bir şey çıkmaz başımıza ya.
Çıkmaz.
Yok canım gel. Gel hadi biz şuradan bahçeye çıkalım.
Ah, bakın beyefendi, İnci Hanım benim gelinimdir. Avukattır kendisi aynı zamanda. Onun yanında rahat rahat konuşabilirsiniz efendim.
Teşekkür ederim efendim. Efendim öyleyse ben de hemen mevzuya gireyim. Efendim ben bizim köşkteki müzayedede satın aldığınız o Amerikan tipi yazıhaneyi geri almaya geldim efendim.
Nasıl? Ama bu mümkün değil ki beyefendi.
Efendim siz onu yedi buçuk milyona kapatmadınız mı efendim? Özür dilerim hanımefendi, tabiri mazur görün. Yani bu işlerde böyle konuşuluyor da.
Hayır ama başka arttıran olmamıştı ki onun için ben yedi buçuğa aldım.
Efendim, tabii Allah'tan ki arttıran olmadı efendim. Esnaf sizin yeni olduğunuzu bildiği için bu işin üstüne pek yürümedi.
Yalnız beyefendi ben onu yedi buçuk milyona aldım. A
Yok efendim, merak etmeyin. Ben aynı fiyata geri isteyecek değilim hanımefendiciğim.
Yok ben onu...
Bir milyon size kâr teklif ediyorum efendim. Hem nakit getirdim. Hanımefendi, arabada dışarıda. Eğer size külfet olmayacaksa acaba dükkanı açabilir miyiz efendim?
Ama beyefendi bu mümkün değil ki.
Efendim peki madem ki bugün mümkün değil, ben de yarın sabah rahatsız edeyim efendim sizi. Yalnız bir istirhamım var. Bu yazıhane yarın öğlene kadar muhakkak bizim evde olmalı efendim.
Ah beyefendiciğim siz telaşınızdan beni hiç dinlemediniz ki. Ben o yazıhaneyi dün bir başkasına sattım.
Sattınız mı?
Evet efendim sattım.
Oh. Ne yaptınız hanımefendi? Ben mahvoldum, mahvoldum.
Af buyurun beyefendi ama bu eşyanın üzerine neden böyle düştüğünüzü öğrenebilir miyim?
Hanımefendi kızım, bu müzayede yapılırken ben bir iş için Londra'daydım.
Buyurun.
Uçağı kaçırdım, müzayedeye yetişemedim. Geldiğim zaman da öğrendim ki bu yazıhane yanlışlıkla satış listesine girmiş. Halbuki efendim yazıhane benim değil, Almanya'daki abimin.
Aa,
O da bu sabah telefon etti, yarın akşam burada olacak efendim.
Allah Allah ama, ama biz bunu nereden bilebilirdik ki öyle değil mi?
Tabii, tabii haklısınız hanımefendi. Yerden göğe haklısınız. Bari kime sattığınızı öğrenebilir miyim?
E, ta, tabii Sabih Bey diye bir müşterim aldı. E, evet, evet Sabih Bey, e, çantamda kartı adresi olacaktı.
Sabih mi dediniz? Sabih.
E, yanlış bir iş yapmıyorum değil mi hiç?
E, siz bu meseleyi kendisiyle halledin en iyisi.
İşte bakın, kartı burada. Telefonu da var, adresi de var.
Eyvah! Eyvah! Eyvah!
Ay, ay ne oldu gene beyefendi?
Bir kere daha ne yaptınız hanımefendi?
Ay ne yaptım ben beyefendi, ne yaptım?
Ama beyefendi rica ederim durmadan ne yaptınız deyip annemi üzmeye hakkınız var mı?
Özür dilerim hanım kızım, özür dilerim hanımefendi. İşler, aksilikler o kadar üst üste geldi ki ben ne dediğimi bilemiyorum efendim. Bağışlayın beni lütfen.
Çok uzun sürdü görüşmeleri. Ne olursa olsun ben gidiyorum içeriye.
Biraz daha beklesek baba.
Yani sen de bir tuhafsın yani. Adamın biri zırt diye telefon ediyor. Palas mandras evimize geliyor. Hırlı mı hırsız mı sorup etmeden sana uyup iki kadını ondan yalnız bırakıyorum içeride.
Baba onun için değil. Annemi bilmez misin? İşine karışılmasından hoşlanmaz. Yani ben beceremez miydim der. Psikolojik bir şey.
Ben psikoloji falan anlamam. Ben gidiyorum içeri. İstersen sen kal.
E ben de gelirim o zaman.
Yürü.
Efendim, bu Sabih Bey abimin bir numaralı hasmıdır hanımefendi.
Neden?
Efendim, Sabih Bey ticari itibarının abim tarafından sarsıldığı kanaatinde. Aralarında da bir alacak verecek meselesi olmuş. Abim Sabih Bey'in Göztepe'deki köşküne haciz koydurmuş. Bu yazıhaneyi de o haciz sırasında satın almış efendim.
Ay öyle mi?
Evet hanımefendi.
Allah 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 Allah, dünyada neler oluyor. Halbuki Sabih Bey bana Göztepe'deki köşkün bütün eşyasıyla birlikte yanıp kül olduğunu söylemişti.
Yalan efendim, külliyen yalan.
Allah Allah.
Rahatsız etmiyoruz ya efendim.
Aa, gel Salim gel. Şükrü Beyefendi eşyasını Yeniköy'de satılığa çıkaran beyefendi. O, o, hocam Salim, oğlum Doğan.
Memnun oldum efendi.
Memnun oldum efendim. Buyurun efendim. Ee, neymiş anneciğim mesele?
Mesele beyefendilerden aldığım bir yazıhanenin Sabih Bey'e satılması. Yani tamamen bizim dışımızda bir şey.
Hiçbir hukuki sakıncası yok.
Hanım kızım, hukuki mahzuru yok ama insani mahsurları o kadar çok ki efendim.
İnsani mahzurları mı?
Biz ne yapabiliriz?
Size de arz edeyim efendim. Efendim abim e, bu yazıhaneyi Göztepe'deki köşkteki diğer eşyalarla beraber icra marifetiyle Sabih Bey'den almış. Sabih Bey bu işe çok bozulmuş efendim. Hamit Bey, Hamit Bey, gün ola harman ola, ben bu işi senin yanına bırakmam. O yazıhaneyi eninde sonunda senden alacağım. Bu yazıhane babamın da benim de en kutsal aile yadigarımızdır demiş.
Ha, bu bir intikam meselesi mi yani?
Beyefendiciğim, insanlar belli olmuyor ki. Sabih Bey tek fırsat kollamış. Bizim köşkteki satışı da duyunca hanımefendiyi oraya göndermiş efendim.
Evet. Ama Nebahat bunu bilemezdi ki. Bilse de normal bir alışveriş değil mi?
Peki beyefendi niye kendi gitmemiş de Sabih Bey hanımefendiyi göndermiş?
Ben de sordum bunu Nebahat'e. Kalbi varmış dedi.
Evet öyle dedi bana. Ben heyecana gelemem dedi.
Laf bunlar efendim, laf. Sabih Bey müthiş bir antika mütehassısıdır. Türkiye'de bütün esnaf bunu bilir beyefendi. Eğer Sabih Bey bu müzayedeye kendisi gitseydi esnaf da peşinden gider. Ha, demek bu yazıhanede bir iş var diye o yazıhaneyi yirmi beş otuz milyona kadar arttırırlardı efendim.
Gerçekten o kadar değerli miydi?
Salimciğim, beyefendi anlattılar ya, artık iş bir inatlaşmaya dönmüş.
Öyleyse o yazıhaneyi dünyada geri vermez.
Yalnız şöyle bir şey var. Şükrü Bey bu eşyanın kendisine değil de abisine ait olduğunu ifade ediyorlar. Müzayede eşyalarına beyefendi burada yokken yanlışlıkla karışmış. Peki Şükrü Beyciğim, abiniz bunu bir, bir belgeyle, bir faturayla falan ispat edemez mi?
Aman hanım kızım, nereden bileyim, otuz senelik iş bu. Ben şimdi asıl abime ne cevap vereceğimi düşünüyorum efendim.
Şu Sabih Bey'i arayıp bir şansınızı deneseniz.
Ha, bence de iyi olur. Size verdiğim kartta telefon numarası olacaktı. Denemekte bir yarar var.
Aman hanımefendi, minareyi çalan kılıfını hazırlar.
O halde izin verirseniz ben arayayım ha. Çünkü anladığım kadarıyla <laughs> beni de bu işe alet etmiş sayılır.
Buyurun efendim.
Eğer iş böyle inatlaşmaya bindiyse yirmi milyon da verseniz geri alamazsınız.
Alo, iyi günler hanımefendi. Ben Nebahat Uğurlugil. Rahatsız ettim, özür dilerim. Sabih Beyefendi evliyse görüşebilir miyim kendileriyle? Efendim? Ah, öyle mi? Hay Allah. Peki e, sizde yeni telefonu var mı? Ha, bilmiyorsunuz. Ah, özür dilerim efendim, rahatsız ettim. İyi günler.
Neymiş Nebahat?
Bir hanım çıktı. Biz bu telefon numarasını Sabih Bey'den alalı yıllar oluyor dedi.
Ben size demedim mi hanımefendi?
Yeni numarasını da bilmiyormuş.
Kim bilir belki adres de eski adrestir efendim.
Hay Allah. Hay Allah, ama siz üzülmeyin efendim. O, o yazıhaneye götüren kamyonetçi bizim oradan. Ben pazartesi günü ona sorar, adresi alırım ondan.
Aman hanımefendi, atı alan Üsküdar'ı geçtikten sonra mı? Of! Sizi üzmek istemem ama mutlaka o çek de sahtedir efendim.
Yok canım, zannetmem. Siz tabii şimdi öfkelisiniz biraz. Duygularınıza kapılıyorsunuz gibi geliyor bana.
Ah Sabiha, yaktın beni. Ben şimdi abime ne cevap vereceğim, ne cevap vereceğim?
Ee, kızım ne demişler? Men dakika dukka.
Ne demek o bacı?
Ama bu ne be? Hiçbir şey bilmez. Yani çalma kapımı çalarlar kapını demek. Öyle değil mi? Adam otuz sene babasının yazıhanesinin aşkıyla yanmış tutuşmuş. E ne yapacak şimdi? Eline geçen ilk fırsatta elinden alınanı geri alacak tabii.
İyi ama bacı, İnce abla Şükrü Bey'in abisi dava eder, şahit gösterirse geri alabilir diyor.
Hı? Tamam da nasıl alırlarmış efendim?
E, o yazıhane haczedilen eşyalar listesine yanlışlıkla girmiş. Dava konusu olur diyor.
Kızım ben onu söylemiyorum. Yani Sabih Bey'i bulurlarsa dava ederler. E, bulmazlarsa niye dava edecekler? Değil mi? Adamı bir haftadır gören bilen yokmuş. Annen öyle söylemedi mi? E, kapı.
Bakıyorum.
Hadi bakayım.
Aman neyse, annemi üzecek bir olay çıkmadı.
Buyurun.
Ama ne hiç...
Sabih Bey'in çekini hemen ödemişler anne.
Bir, bir, bir dakika. Bir dakika beyefendi.
Öyle mi?
Aa.
Doğan kimmiş? Bilirsin sormadan edemem.
Bir şoför geldi, bu zarfla bu anahtarları bırakıp çekip gitti.
Bir şey demedi mi?
Hayda.
Sordum ama cevap vermedi. Zarfın üzerinde sevgili Uğurlugil ailesi yazıyor.
Heh.
Açalım mı acaba?
E, herhalde biz aileden değil mi? Şuna bak.
Açalım tabii.
Aç aç bakayım oku. Ay nasıl merak ettim şimdi.
Sevgili Uğurlugil ailesi, değerli Nebahat Hanım'ın bana yaptığı büyük iyiliği hiçbir şeyle ödeyemem. Gönderdiğim anahtarlar Silivri'deki villamın anahtarlarıdır. Ben uzaklardayken bu yazı ailece villamda geçirebilirsiniz. Sezon sonunda da anahtarları gene sitenin kapıcısına teslim edin. Selamlar, sevgiler, Sabih. Altta da villanın adresi ve krokisi var.
Hayda.
Ne dersiniz buna? Ben şahsen Allah derim ha.
Ben de.
Ama beni de unutmayın.
<laughs>